Herkese merhabalar. İnanılmaz lezzetli bir köfte tarifi vereceğim. Et yok ama etten çok daha lezzetli, çok daha güzel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. 800 gram mantarı iri iri doğradım. Hemen tavama biraz sıvı yağ ekledikten sonra mantarları ekledim ve biraz karıştırıyorum. Mantarları kavuracağız. Birlikte bir adet patates de kavuracağız. Patatesi bağlamak için kullanıyoruz. Çünkü nişastası da olduğu için bağlamak için kullanacağız. Yumurta kullanmayacağız. Vegan bir köfte olacak. Patatesi de iri iri doğradıktan sonra onu da ekledim. Beraber kavurmasını sağlıyorum. İyice kavuruyorum. Mantar suyunu çektikten sonra zaten pişmiş oluyor. Kavurmak için de 4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ kullandım. Bakın bu şekilde mantar ve patatesler iyice kavruldu. Şimdi ben patatesini kontrol edeceğim. İyice yumuşamışsa, eziliyorsa yeterlidir. Şöyle hemen bir dilim patatesini kontrol ediyorum. Bakın bu şekilde ezilmiyorsa artık tamamdır. Ocaktan alıyorum ve hemen robotun içine koyuyorum. Robotunuz büyükse hepsini birlikte robottan geçirebilirsiniz. Robotu doldurduktan sonra hemen kapağını kapatıp iyice çektiriyorum. Kıyma haline getiriyorum. Bunun için soğumasını beklemenize gerek yok ama çektirdikten sonra soğursa daha iyi olur. Soğursa çok fazla galeta unu almaz. Bütün mantarı ve patatesi bu şekilde çektiriyorum. Kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Bütün mantarın suyunu da çektiği için tam bir güzel bir kıvam oldu. İçinde hiç su yok. Çok güzel oldu. Ve lezzetine lezzet katacak ve besleyici çok güzel bir ürün katıyoruz. Barbunya katıyorum arkadaşlar. Barbunyayı önceden haşlamıştım. Haşlanmış barbunyayı da aynı şekilde robota geçiriyorum ve ekliyorum. 2 su bardağı kadar barbunya kullanabilirsiniz. Bu malzemeleri istediğiniz kadar ayrıca azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ben iki çeşit için yaptığım için çok yapıyorum. İster dondurucuya atın, isterseniz sulu köfte yapın. Her çeşit oluyor bu köfteden. Bir adet soğanı da robottan geçirip suyunu sıktıktan sonra ekledim ki çok sulu olmaması için. Bir demet maydanozu da ekledim ve bir diş sarımsak ekledim. Çünkü sarımsak tozu da ekleyeceğim. Eğer sarımsak tozu eklemeyecekseniz 2 diş sarımsak ekleyebilirsiniz. Tuzunu da ekliyorum. Baharatları damak tadınıza göre az veya çok ekleyin lütfen. Tuz sevmiyorsanız veya acı sevmiyorsanız kendi damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Yarım çay kaşığı kadar kimyon ekledim ve siyah sarımsak tozu ekliyorum arkadaşlar.
Dilerseniz beyazından da ekleyebilirsiniz. Bu siyahı da çok lezzetli oluyor. Hemen biraz böyle 2 çay kaşığı kadar siyah sarımsak tozu ekledim. Bir çay kaşığı kadar da zerdeçal ekliyorum. Dilediğiniz baharat da ekleyebilirsiniz. Bütün malzemeleri ekledikten sonra 2 yemek kaşığı galeta unu ekliyorum. Ekmek kullanmak istemiyorsanız, yani ekmek kırıntısı veya galeta unu kullanmak istemiyorsanız yulaf unu kullanabilirsiniz. Yumurta koymuyoruz kesinlikle. Veganlar için, vejetaryenler için çok güzel bir tariftir. Bir kaşık daha galeta unu kullandım. Arkadaşlar dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Harcınız çok yumuşak olursa soğandan dolayı biraz daha galeta unu kullanabilirsiniz. Kıvamını bu şekilde tutturun. Benimki tam tuttu. Size ihtiyaç duyarsa biraz da galeta unu kullanabilirsiniz. Hemen yanıma sıvı yağımı aldım ve köftelerime şekil veriyorum. Dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Şöyle rahatlıkla şekiller veriliyor. Yanıma sıvı yağ aldım ki elime yapışmaması için ara ara elimi yağlayarak köftelerimi oluşturuyorum. Hemen son bir tane daha gösterdikten sonra diğer işleme geçiyoruz. Ve bu arada kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı ve videolarımı kaydetmeyi unutmayın lütfen. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bütün köftelerimi bu şekilde hazırladım. Biraz kızartmalık hazırladım. Biraz da sulu köftelik hazırladım. Onları da başka bir videoda size göstereceğim arkadaşlar. Tepsiye koyduklarımı. Video çok uzamaması için burada sadece kızartmayı göstereceğim. Tepsidekilerini hemen dondurucuya atıyorum. Daha sonra sulu köfte yapmak için kullanacağım ve video çekip size göstereceğim arkadaşlar. Tavama sıvı yağ aldım. Köfteler tavam iyice ısındıktan sonra köftelerimi koyuyorum. Çok fazla yağ koymuyoruz. Çok fazla yağ koyarsa köfteler dağılabilir. Ve bu koyduğumuz bütün yağ çekiyor, size söyleyeyim arkadaşlar. Tavada yaptığımız biraz yağlı oluyor. Diğer kalanı da fritözde yapacağım. Onu da göstereceğim. Tercih size kalmış. Hangisini isterseniz onu kullanabilirsiniz. Tavada olan da çok lezzetli oluyor. Fritözde olan da çok lezzetli oluyor. Hemen fritözümü aldım. Alt kısmını hemen biraz yağlıyorum. Bütün köftelerimi üzerine koyuyorum.
Kızartma sevmeyenler bu şekilde yapabilir. Köftelerimin üzerine de biraz yağ serpiyorum. İsterseniz fırçayla da yağ sürebilirsiniz. Böyle daha kolayıma geldiği için bunu kullanıyorum. Ve 200 dereceye atıyorum. 10-15 dakika arasında pişiyor arkadaşlar. Köftelerim pişti. Hem tavada kızarttım hem fritözde. İkisi de çok güzel oldu. Böyle fritözde yaptım. Tam bir köfte. Kesinlikle hiçbir dağılma olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Çok da lezzetli oldu. Yiyenler hiç kimse içinde et olmadığını anlamadı arkadaşlar. Baharatlarından dolayı ve barbunyasından, mantarından hepsi birbirinden lezzetli olduğu için hiç kimse anlamadı. Mutlaka deneyin. Gerçekten tavsiye ediyorum. Çok çok güzel oldu. Bu tavada kızarttığım da çok lezzetli oldu. Böyle kıyır kıyır oluyor. Daha böyle lezzetli oluyor. Ağızda dağılıyor. Tercih size kalmış. Hangisini isterseniz onu yapın arkadaşlar. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimi açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun inşallah.